İnşaat dolgusu nasıl yapılır? Bölüm iki. J C B Backhoe Loader'la İsmail Usta'yı izliyoruz. Görüyorsunuz. Dolguda bir e, çalışma yapıyor şu anda. Hazır malzeme değil de kenardaki malzemeyi bekoyla hem yumuşatıyor, hem kenarı dolduruyor, hem de daha fazlasını alıp buraya pabucun içine atıyor. Bu şekilde inşaat dolgusu e, yapılma çalışmaları olabiliyor arkadaşlar. Bunları sizler de öğreneceksiniz. Tabii şu anda bakın İsmail Usta hassas çalışıyor aynı zamanda diğer duvara, komşunun duvarına, bahçesine zarar vermeden güzel bir şekilde, temiz bir şekilde istenilen kodda, istenilen seviyede, istenilen kod ne onu da misal buraya bakın. Ee, pabucun seviyesinde daireden aşağıda e, dışarıya doğru akıntı olacak şekilde, genelde binaya doğru değil de dışarıya doğru akıntı olacak şekilde genelde bu şekilde istenir arkadaşlar. Ee, alt dairenin, yani en alt dairenin biraz daha altından ağrı e, bahçe toprağı ya da bahçe düzenlemesi genelde öyle yapılır arkadaşlar. Veya e, çalıştığınız kişiler, ustalarınız nasıl isterse ona göre. E, binanın bir kotu olur temel alırken, hafriyat kazarken onu zaten e, ölçüleri yapı denetim veya ustalar verir size, çizer. Belirli bir nokta söylerler, sıfır noktası. Sıfır noktasından bir e, metraj söylerler. Mesela sıfır noktasından der ki yirmi santim ya da altmış santim aşağıya in. E, o altmış santimden itibaren kotunda, terazisinde harfiyatımızı kazı gibi. O zaman da işleri o şekilde halledersiniz. Şimdi burada yapılan işlem e, sanıyorum burada giriş katı, yani bahçe katı olacak. E, pabuçlar dolduruluyor. Ondan sonra bina başlayacak. E, zaten bakın pabuçlardan sonra daire daha yüksek olacak. Plakaj betonu falan var. Daire yüksek olacak. Pabuçlardan aşağıda yani dolgularınızı yaparsanız tabii ki burada da çalışma olacak. Bura böyle kalmayacak. Çünkü henüz daha tam yapılmamış. Bölüm ikiyi izliyoruz. J C B Backhoe Loader'e bahçe dolguları bölüm ikiyi izliyoruz. Zaman zaman dediğim gibi birinci bölümde de filizler eğilebilir. Ee, mecbur kalmadıkça eğmeyin, dokunmayın. Ee, zaten dokunduğunuz zaman makinenize de zarar. Ee, kovanızla da mecbur kalmadıkça eğmeyin. Çünkü mesela burada aralar geniş geniş. Her aradan makineyi sokabilirsiniz. Her aradan. Ama bazen olur ki geçecek yer, bölge bulamazsınız bir yere ama sizden doldurmanızı isterler. Çünkü kimsenin kürekle doldurmaya gücü yetmez ya da bekoyla siz filizlerin üzerinden veya kovayla filizlerin üzerine atsanız bile kovayla, e, kürekle düzenleyecek adamları yoktur. Ona imkanları yoktur. O zaman yine sizden istemeler, onu düzenle, sıkıştır makineyle da çiğne sıkıştır gibi. İşte o anda e, sizin de mecbur kalabilirsiniz filizleri ya da e, kolon demirlerini eğmeye. Aslında tekrar söylüyorum, e, me- mecbur kalmadıkça yapılmaz. Çünkü bu doğru bir iş değildir. E, ama mecburen yapılırsa çok da e, şey olmayacaktır. Sadece geçici bir eğip doğrultma.
Evet, şu an küçük bir problem var sanırım ustamın. Bu konularda anlatalım. Bu makinelerle çalışırken veya iş makinelerle çalışırken yağ, iz, pas, arıza, sorun arada sırada mutlaka olacaktır arkadaşlar. Bunlara da alışacaksınız, öğreneceksiniz. Şöyle yakından izleyelim biraz.
Sizin buranın on santim üstü. Oranın on santimi zaten pabucun üstüne gelir. Orada pabucun ayar gelir.
Bir konuya daha dikkat çekiyorum. Daha önceki videolarımda da söyledim. Arka bekoyla şu anda İsmail Usta'nın çalıştığı gibi arka bekoyla çalışırken arkadaşlar eski makinelere göre ideal gaz ortamı, devir ortamı yani on altı, on yedi, on yedi idi. bir iki devir aşağı, bir iki devir yukarı duruma göre, işinize göre çay yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Ama yeni ma- makinelerde sistem değişiyor. üç pompa falan, üç pompalı J C B'ler var mesela, hidrolik pompalar. Onlar da biraz daha deviri düşük çalışma durumları söz konusu. Bunları zaman içerisinde aktarırım sizlere. Eski makinelere göre konuşuyorum. Eski makine derken çok eski de değil. Mesela atıyorum bu makine iki bin beş bir J C B backhoe'dur. Şu an dört dakikayı geçtik arkadaşlar. Bölüm ikiyi de bitiriyoruz. Umuyorum yararlı şeyler anlattım yine. Umuyorum iyi öğrenebileceğiniz şeyler anlattım. Keyifle de izlediniz. Hoşça kalın şimdilik.